Merhaba arkadaşlar, ben Ejder Dede. Skyrim serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Yerkıran Höyüğü'nde Ejder Taşı'nın peşine düşmüştük. Bizden Mevki Bey'in büyücüsü Ejder Taşı'nı istemişti gizemi çözebilmek için. Yabani Uthgerd yanımızda. Uthgerd yanımızda. Hadi bakalım.
We're just freezing here when Harvard runs off with that dog.
Uzaktan sesler geliyor.
That dark elf wants to go on ahead, let him. Better than us. What was that?
Over here!
Tamamdır. Haydut. Altın. Evet. Üzerimizde 151 yer var. En çok değere sahip ve hafif şeyleri alalım hemen. Tamamdır. Milleti soyup soğana çeviriyoruz kısaca. Altın. Oklar alalım, altın alalım. Uzun yay. Bizim yaydan daha mı iyi acaba? 3. Uzun yay. Hayır. Kesinlikle değil. Kostur. Sanırım bunu alsak yeterli olur. Başka. Evet. Bir kilit açıyoruz. Sağa doğru çevireceğimiz belli oldu. Altın. İyileşme iksiri. Demir gürs. Fazla pahalı değil. Felç tomarı. Tomarlar tek kullanımlık büyüler içeriyor. Ne yazık ki şey yapamıyoruz ama değerli. En azından satabiliriz büyücülere. Post az. Marifetli el bilekliği. İyi gibi görünüyor. En azından enchantlı. Bunu yakabiliriz. Buradan alacağımızı aldık. Etrafta başka bir şey var mı? Hemen sömürelim. Başka bir şey yok gibi duruyor. En azından gözümüze bir şey çarpmadı. Şu tarafa da tırmanamadığımıza göre gerçi tanımıyoruz. Evet, şimdilik bir şey yok gibi. Varsa da başka sefere diyelim artık.
Para. Altın alalım tabii ki. Boş, boş. Burada herhangi bir şey yok. Kuvvet iksiri alalım. Boş. Masa boştu. Burada birileri var. Ne yapıyorsun Uthgerd? Ne yapıyorsun Uthgerd? Ne yapıyorsun? Öldürmeye mi çalışıyorsun? Tamam. Evet, hadi. Altını alalım hemen. Demir hançer, demir kılıç. Kürk ayakkabılar, kürk zırh. Fazla değerli bir şey yok ama meşaleyi alabiliriz bir tane.
Let's get going. What do you need to take?
Sana bir tane meşale verelim. Lazım olduğunda kullanırsın. Silahlar burada değil mi? Nerede olabilir? Burada mıdır? Evet, al bakalım.
Lead on then.
Tamamdır. Sütun, kartal, balina, kartal, yılan, balina. Sanırım ortadaki de düşmüş. Yılan, yılan, balina diyelim. Yılan. Evet, sanırım olmuş olsun mesela. Açtık.
Yukarıda bir şey varsa alalım. İyileştirme iksiri her zaman kullanabiliriz. Başka bir şey görmedim. Hadi devam. Düşmanlar yakında gibi duruyor. Şu grup şeyleri boş. Bu da boş. İyileştirme iksiri oku. Varsa koyalım. Evet. Yan kesici yeteneği arttı. Her zamanki gibi ben hızlıca geçiyorum. Hikayeyi merak edenler videoyu durdurup izleyebilir. Alalım. Muhakkak satarız belki. Evet. Sandıklar tuzaklı olabiliyor. Neler oluyor? Kiminle savaşıyorsun Kret? Bazen tuzaklı olabiliyorlar. Vay canına. Evet. Şimdi artık sana alacağım. Evet. Seni alıyorum. Değerlisin belki. Normalde satış fiyatları bayağı yüksek bu enchantlanmış eşyaların ama ne yazık ki önce onların enchantını öğrenmemiz gerektiği için. Evet, ateş topu durdu. 100 değerinde alalım. Şu felç zehri tabii ki neden olmasın. Evet. Devam edelim.
Is someone coming? Is that you, Haknir? Bjorn? Soling? I know I ran ahead of the law, but I need help.
Birilerinin yardıma ihtiyacı var gibi duruyor. İskelette altını alalım. Ha. Altını alalım.
Not again!
Hoppa.
Get it away from me! Get it away!
Aferin, aferin, aferin.
Get it away from me! Get it away!
Öldürdün lan. Daha bana bile fırsat bırakmadın ha.
Help me out of here!
Neyse. Yükseli iki tane alalım.
Get me down! Get me down! Get me down!
Örümcek yumurtası hiç lazım değil.
Get me down!
Sağ ol. Örümcek ağı. Ha.
Me out of here!
Bakarız bakalım. Boş ceset.
Don't leave me for RK's sake!
Boş ceset. Altın yumruğu alırız tabii ki. Ya sen kimsin ya, bir saattir var.
Help me! Help!
Dark Elf'miş. Evet.
You!
Dark Elf.
Over here!
Evet, gördüm seni. Bir yere kaçtığın yok. Ne acele ediyorsun?
You did it. You killed it. Now cut me down before anything else shows up. Yes, the claw. I know how it works. The claw, the markings, the door in the Hall of Stories. I know how they all fit together. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there.
Pekala, dur bakalım seni orada. Önce pençeyi ver.
Does it look like I can move? You have to cut me down first. It's coming loose. I can feel it. You fool. Why should I share the treasure with anyone?
Ay şerefsiz. Hemen de sattı bize ha. Ama var ya, seni kurtaracağım ha. Seni yakalayacağım oğlum. Seni yakalayacağım. Herhangi bir değerli bir şey var mı diye bakıyorum. İşkence aletleri falan var. Yalama aletleri. Hepsi boş gözüküyor vazoları. Adama. Ruh cevherlerini her türlü alırız. Vazolar da boş. Adama. Biraz para, biraz para, para lazım, para lazım. 5 ve 10 ne varsa. Sanırım başka bir şey kalmadı. Hadi devam edelim.
Get ready. Trouble ahead.
Tamam. Pekala. Aha. Günaydın. İyi geceler. Bizimki de aynı. Altın alalım. Oklar alalım. Kadim kuzeyli kılıcı.
Kılıç. Büyük kılıç değil galiba. Tek elle kullanabiliyoruz. Evet, bitirici vuruşu gene Uthgerd. Ulan var ya. Sen var ya canavarsın. Sen tam bir Amazonsun Uthgerd. Yabanisin. Sen tam bir hatunsun. Nene hatun. Hadi bakalım bir ok kafasına. Bir tane daha. Evet. Ha, boşa gitti. Kusura bakma, merak etme. Evet, sende bir şey yok. Altın, demir, kalkan. Kadim kuzey kılıcı aynısından var. Demir kalkan. Bir dakika. Bu aynısı zaten bende var. Şu eşyalardan, kılıçlardan demir kılıcı seçiyorduk. Kadim kuzeyli kılıcı daha iyi. Bunu favorilere ekleyip bunu favorilerden çıkartalım. Evet, hemen favorilerden kılıcı yerleştirdik. Tamamdır. Evet. Oğlum. Korkuttun lan. Allah belanı vermiyor. Şerefsiz. Ay ya, nasıl kenardan çıktı öyle ya. Üflüyor püflüyor. Sinir etti beni ya. Bir daha var ya, bir daha var ya. Ağzını burnunu kırdım ya. Şerefsiz ya. Sinsilik bizim işimizdi ya. Aha. Oldu lan, ölmüşsün. Ha, altın pençeyi de bulduk. Arvel'in günlüğü. Demir kılıç işe yaramaz. Elbise işe yaramaz. Bunlar da pek işe yarayacağı söylenemez. O zaman Allah belanı vermiyor. Seni yakalayacağım demiştim. Ne oldu, tek başına gittin sanki? Evet, işlemeli zırh. Geç, evet. Ceset yağmacılığı yapıyoruz bildiğin ama. Arvel'in günlüğü ne yazıyor Arvel'in günlüğünde? Kitaplar tabii ki. Arvel'in günlüğü. Okuyalım. Parmaklarım titriyor. Sonunda altın pençelerimde ve